Sevgili oğlum, hayatta çok çalışmanı istiyorum. Talebelik hayatının parlak geçmesini, öğretmenlerini saymanı, büyüklerinden hürmeti, küçüklerinden sevgiyi esirgememeni arzu ediyorum. Hayatın boyunca vatanına, milletine candan bağlı kalacaksın. Kanuna itaat edecek ve fakat kimsenin zebunu olmayacaksın.
Rahmetli babamın yıllar önce bana yazdığı bu mektup bugün hala yolumu aydınlatıyor. Aynı değerlerle bu ülkenin evlatları için çalışmaya devam ediyorum. Başta şehit babaları olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.